Biri de C S'de.
Hadi.
Hmm.
Ne yapsın adam, P U B G'de hırsını alamadı.
Yani habire ölüyor. Haydi.
Devam et abi.
<laughs> Ben arabadayken C S'de bir el atayım.
Bir yandan orayı da takip ediyor. Yapma gözünü seveyim yapma.
Burada hızlı olmamız lazım. Alan bir, bir tık uzak. Yani arazi şartlarını düşünürsek.
Kaç çekiyorum bakalım kalk.
Evet, nereye inelim? Şuranın
Allah fark etmez.
Oraya her türlü indik de.
en tepeye mi bir alt kata mı fark ediyor mu?
Her ayrı ayrı inebilirsiniz abi, sıkıntı yok.
Allah ben inebildiğim en tepeye ineceğim. Lan nasıl öldün sen Murat?
Adam beni vurdu, ben de atladım ya.
Atlamasaydın ben kaldıracaktım, kaldırırdım seni.
Kaldırma şansın yoktu, sıkıyordu adam. sekiz saniye sonra abi alan çok vuracak. Yani koşma şansınız sıfır.
Metin abi ben buradan aşağı atlıyorum.
Bak yavaş yavaş git abi.
Nereye gideceğim? Murat altın dolu ya.
Gökhan bak solda araba var. Orada değil, orada değil. Sol altını görebiliyor musun?
Abi. Bu ne oğlum ya? Adam.
Atladığında abi şey yap. Atla ileriye doğru koşarak atla. F'ye bas.
Herifler burada bir yerde de nerede ama?
Senin yerin güzel abi.
Metin abi bana gel.
Bana gel derken.
Aşağı atladım abi.
Ee, az daha hafif solda oynayabiliyor mu Gökhan abi? Taş var ya bak soldaki taş.
Evet.
Buradaki taş. Oradaki taşa doğru oyna. Burada.
Orası alan.
Alan alan.
Sen neredesin Gökhan?
Solumda araba da var.
Abi atlattım ben.
Koşan birileri var.
Ben alandayım abi.
Gökhan.
Alanda mısın?
Bak şimdi. Arka taraf daha gördün. Yok yok hiçbir şey yapma ya. Arkada bir tane daha var. Arkada bir tane daha var. Bak koşuyor. Çok güzel.
Az siktir be.
Arkan. Benim korktuğum buydu işte. Benim korktuğum buydu.
Hiç beklemedim.
Yalnız fena değildik.
Yerden şamar yedim.
yirmi.